Selam canlar, kazasız belasız bir dönüş gerçekleştirdim, tamam mı? Nasılsınız? Az önce Stumble Guys oynadık, tam 16 kişi oynadık. O kadar eğlenceliydi ki bak şuna bak, neler neler yaşadık. Görüntü kalitesi biraz kötü çünkü canlı yayından alıntı yaptım. İdare edin. Hafta sonu bundan sonra canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yani çünkü hafta içi okul olduğu için fazla giremiyorsunuz. Hafta sonu canlı yayın açacağız ve canlı yayınlarda Stumble Guys, Brawl Stars'ta oynamadık, Brawl Stars oynayacağız ve Roblox. Şimdilik bu üçünü devam ettirebiliriz. Sonra belki oyunları arttırabiliriz. Şimdi teoriye geçiyoruz. 63. bölümde bizi neler bekliyor olabilir ama teoriye geçmeden önce size 62. bölümde neler olabilir isimli çektiğim videoyu gösteriyorum. Hazır ol. Bak şimdi. Bak kanka, video iyi seyret, ne diyorum? Bu bölümü biz ne zaman çekmiştik? Yani ben bu bölümü ne zaman çekmişim canım? 5 gün önce çekmişim, tamam mı? 5 gün önce. Yani daha 62. bölüm yayınlanmamış. Ne demişim? İyi dinle. Bak kanka, şu bölümde minicikti, görüyorsun. Dinliyoruz. Minicik'te paraziti çıkaran kişiydi ama burada dev gibi olmuş. Neredeyse TV Man kadar olmuş. İşte kameraman kadar, Spiker mı? Spider-Man. Şey kadar olmuş. Speakerman kadar olmuş. Kocaman olmuş. Burada bize bu profesör ne yapacak? Bu profesörle biz bu profesörle savaşacağız diye düşünüyorum. 62. bölümde benim teorime göre biz bu profesörü daha yakından göreceğiz. En azından bir kameramanları patlatırken yani bunun bir gücünü bize gösterecek. Bak ne demişim kankam? 62. bölümde bize bu profesörü tekrar gösterecek ve kameramanları patlatırken gösterecek demişim. Neden? Bak şimdi neden demişim, söylüyorum. Kesinlikle gösterecek. 62'de olmazsa 63'te ama biz bu profesörün, dostlar unutmayın, bu bize gücünü gösterecek. Çünkü DaFuq Boom'un en sevdiği şeylerden birisi nedir? Bir tane boss gösterir ve o gösterdiği boss'un gücünü de ne yapar? Diğer bölümde bize gösterir. Şimdi onu bekliyoruz. Ne olacak onu göreceğiz. İşte bu. Söylediğimizin aynısı çıktı. Söylediğimin aynısı çıktı. Dediğim gibi dostlar, tebriklerinizi buradan görüyorum. Teşekkür ederim size. Bu gözlüğü boşuna takmadık. Ha bu ışık da boşuna burada yanmıyor. Neden? Çünkü biz bu işe kanka kafa yoruyoruz. Rastgele içerik olsun diye uğraşmıyoruz. Yani başından beri seyrediyoruz. Neler olabilir? Artık az çok DaFuq Boom'un neler yaptığını çözdük, içeriklerini. Şimdi bölüme geçelim. Normal 62. bölümde neler oldu ona geçiyoruz. Başlar başlamaz burada tabii bir savaş ortamından çıkılmış. Burayı ele geçirmişiz sanki. Veya buralarda yakınlarda bir şeyleri koruyoruz gibi. Burada bak bir tuvalet orada nöbet tutuyor içeride. Diğer kardeşimiz orada hüpürdetiyor. Benim 62 dublajı seyretmeyen kardeşimiz varsa da hemen şuradan şöyle seyretsin. Şuradan veya şuradan seyretsin veya bir video bittikten sonra seyretsin. Evet, geçiyoruz.
Burada bir patlama oldu gibi geldi aslında ama bana. Şimdi burada tuvaletlerle oyun oynuyorlar. Bakın large olan kameramanla hoparlör tuvaleti görüyoruz. Tuvalet mi? Hoparlörü görüyoruz. İleride yine nöbet tutanlar var. Bir patlama oluyor. Tabii bu dumanı bakın sol tarafta da iki kişi nöbet tutuyor. Kameramanlar, hoparlörler bir arada aslında. Speakerlar bir arada. Bizim her zamanki kaçın sesini işte ben burada yine yapıyordum. Kaçın sesini burada yapıyordum.
Kaçın!
Helikopterler şimdi tamam kankalar burada geldiler. Dediğim gibi profesör sürpriz oldu. Bakın profesör de nasıl geldi? 55. bölümdeki bizim school tuvalet vardı ya, kuru kafa. Asit atıyordu ağzıyla. Aynı onun gibi geldi. Bunlar ne yapmışlar? Bu özellikleri nasıl sahip olmuşlar diye düşünüyordum. Ben o zaman demiştim ki muhtemelen TV Man'in özelliklerini bunlar aldı diyordum. Acaba TV Man onların elinde mi? Hala bunu yineliyorum. TV Man ellerinde olabilir mi? Onu da göreceğiz. Çünkü bu özellik TV Man'in özelliğiydi biliyorsunuz. Çünkü TV Woman da böyle gidiyor. Yani TV'ler aynı bunların özellikleriyle gidiyorlar. Çünkü TV Man de ortada yok, bakacağız. Şimdi tabii büyük bir patlama yaptı. Bakın burada TV Man'in özelliklerini almıştı. Aynı hoparlörü orada, işte pençesi orada falan. Bize bu özelliğini gösterdi. Ve birkaç tane şey var. Bakın şimdi bir kulaklık var yerde. Kulaklığa geçmeden önce bakın bu kulaklık sadece bu bölüme özel değil. Bu kulaklığı biz 25. bölümde de görmüştük. Yani bu sadece bu bölümde olan bir şey değil. Bu hoparlörlerin sesinden çıkan o ses dalgasından dolayı kulaklar sağır oluyor, ölüyorlar diye. Bakın şu bölüme bakın şimdi. Bak kanka şimdi bu bölüme bak. Kulaklığını tak diyor. Kulaklığını tak diyor, kulaklığını. Çünkü ortada gelen bak bu kulaklığını takmış. Bu gelen kankamız ne yapıyor? Şimdi orada bir böyle sağlam bir bas verecek. Bak kulaklığını nasıl taktı. Gördün mü? Bu kulaklık özelliği yeni gelen bir şey. Bak şimdi ses dalgasına. Ses dalgasından adamlar duman oldular. Aynı bizim az önceki bölümde olduğu gibi. Yani bu kulaklık yeni değil. Burada onu belirtmek istedim. Devam edelim. Şimdi buraya geldik. Burada bir tane kulaklık buluyoruz ve iki tane de ayak var. Bak bu ayağa bak. Sakin bir şekilde adam coolluğunu bozmadan getiriyor, buraya bırakıyor kulaklığı ve gidiyor. Şimdi pek mantıklı gelmeyen bazı şeyler var. Eğer bu kulaklığı buraya getirdiysen, şimdi bu kulaklığı neden buraya getirdi biliyor musunuz? Aslında bunu buraya bırakanın bence çok bir önemi yok gibi diyeceğim ama neden diyorum biliyor musun? Şimdi bu kulaklığı buraya getirdi. Çünkü bu kulaklığı buraya getirmesinin sebebi ne? Bu kameramanın gözünden biz olayları seyrediyoruz ya. Eğer bu adamda kulaklık olsa başından beri bu G-Man'in, pardon profesörün yaptığı bu ses dalgasıyla ne olacak? Buradaki bu olay görüntüsünü gördüğümüz, yani POV açısıyla gördüğümüz görüntüyü göremeyeceğiz. Çünkü bu da ölmüş olacak. Ama Biz DaFuq Boom'a bu adam nasıl ölmedi demememiz için, nasıl ölmedi demememiz için evet buraya böyle bir kulaklık bırakıyor, tamam mı? Bunu da böyle gizemli şekilde kılıyor. Aslında bence buraya bırakan bu kulaklığının şu an çok önemi olduğunu düşünmüyorum. Sadece ya işte biraz daha böyle olayı gizemli yapmak için bırakmıştır diye düşünüyorum. Çünkü bu kulaklığı buraya bıraktı. Bu kameraman eğer bu kulaklığı takmasaydı ölecekti. Biz olayı seyredemeyecektik. Sırf biz bu olayı seyredelim diye DaFuq Boom kardeşiniz, abimiz bizi düşünmüş. Benim kardeşim olabilir, benimle yaşıt olabilir, benden küçük olabilir ama sizin abiniz buraya kulaklığı bıraktı ve gidiyor. Belki de bunu bırakan buraya kameraman da olabilir. Herhangi biri, çok önemli birisi olduğunu şu an düşünmüyorum. Ama olmayacağını düşünüyorum. Çünkü DaFuq Boom olsa zaten bizi öldürür. Çünkü DaFuq Boom'un bizim yanımızda olmasının pek bir amacı yok. Aslında bak 47. bölümde biz DaFuq Boom'u en yakın 47. bölümde de görmüştük. Bak şimdi 47. bölüme. Bak şimdi. Bak. Bak şimdi DaFuq Boom'u en yakın geliyor. Bak gözlüklü. İyi odaklan kanka. Görüyor musun gözlüklerini? Turuncu gözlük. Turuncu gözlük. İşte bu. DaFuq Boom'u en yakın burada görüyoruz. Ne zaman görüyoruz? G-Man bizi patlattıktan sonra görüyoruz. Bak DaFuq Boom'u. G-Man bizi patlatıyor. Yani G-Man patlatır patlatmaz bizi görüyorsa demek ki DaFuq Boom onların yanında demektir aslında bu. Yani bu kameramanların yanında diyemeyiz. Yoksa bu patlattıktan sonra bir saniye sonra gelip de bizim kafamızdaki kamerayı alıp bizim belki görüntülerimizi inceliyor falan filan. Öyle şeyler olabilir diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Şimdi geçtik. Burada kulaklığı verdi. Kulaklığı da tabii taktı. Şu an normale döndü. Sesten etkilemiyor. Bakın G-Man de takıyor. Yani G-Man'e bir upgrade gelmiş dediniz. Bazı kardeşlerim demiş. Abi G-Man'deki kulaklığı görmedim mi Allah aşkına demiş. Şu gözlerini, şu gözlüğünü çıkar demiş bana. Kanka gözlüğümü çıkarma alakası yok. G-Man sadece şu an bir baskın yaptıkları için etkilenmemek için taktı bu kulaklığı. Diğer bölümde onda bu kulaklığı görmeyeceğiz. Adam kaldırıp atacak ya. Takabilir. O hoşuma gitti diye takabilir. Atabilir de. Ama hiçbir önemi yok. Bu kulaklığın özel bir şey yok. Çünkü herkesin kulağında şu bu kulaklık var. Orada da G-Man tabi aynı hırsla saldırıyor. Bu tuvaletleri de zaten biliyoruz. Sıradan tuvaletler. Özel bir şey var mı? Burada sadece iki tane yeni güncellenen bir boss var. Abi bu geldi. Bu kardeşimiz. Bu kardeşimizi tabi nerede görmüştük? 32. bölümde görmüştük. 32'ye geç. Pardon, 37'ye geç. İşte kanka 37'de de burada görmüştük. Tabi burada biraz daha boyutu küçüktü. Burada biz tabi kendi silahımızla onu parazitlendirmiştik. Birbirlerine düştüler burada, saldırdılar falan. Gördün mü? Onun işini burada bitiriyoruz. O güncellenmiş. Bak burada bir şey dikkatimi çekti benim. Aslında bunların üçü parazitli. Bak aslında bunların üçü parazitli. Fakat lazer ışığı attığı zaman buna parazit geliyor. Diğer ikisinin paraziti gidiyor. Çok ilginç. Bak şimdi. Ne oluyor? Ha bak.
Bak. Şimdi geliyor ya bunlar. Bakın. Kameramanların, speakerların ikisinde parazit var. Ortadakinde parazit yok. Parazit yok. Diğerlerinde parazit var. Lazer ışığı geliyor. Onların beyninden ona bir şey geçiyor. Ne oluyor orada? Bak onlar parazitsiz oluyor, bu parazitli oluyor. Bunu da daha yeni fark ettim canlar. Şimdi kaldığımız yerden devam. Evet, burada da bakın şu an bir patlama tam ortadan ikiye ayırıyor ya bak kameramanı. Bak ayırdı, hafif bir kan çıktı. Ben zaten diyordum ki bunlar yarı insan yarı robot şeklinde. Çünkü daha önce bizim pompacı kameramanı da Speakerman parazitliyken tuttu, yere fırlattı. Orada da ne oldu? Ayaklarındaki şöyle iki tane kemiği gördük. İki tane kemiği. O zaman dedim ki kanka bu dedim insan yani belli bir şey. Adamın ayağında iki tane kemik var. Robot, kemikli robot mu olur? Olmaz. O yüzden ne? Yarı insan yarı robot bunlar, tamam mı? Kafasından üstü robot artık nasıl bir şeye sahip? Kan da var vücutlarında yani. Bak burada patladı, hafif kan da var. Ben 62. Dublaj videosunda burayı bak şöyle koyarım. Ben burayı biraz daha kanlı yaptım. Bak şimdi. Benimkine bak. Orijinali bu, benimki bu. Görmediysen bir daha. Görmediysen bir daha. Bak. Gördün mü? Ben efektle yaptım. Dikkati çekmeyen kardeşleriniz varsa da burada dikkatini çekerim. Ve burada da geldi. Şunu yeni gördük. Belki daha önceki bölümlerde küçüğü müçüğü bir şeyleri varsa söylersiniz. Aa bu zaten vardı. Ne yenisi falan filan diyebilirsiniz. Ben yeni gördüm. Başka bir şey yok. Burada tabii geliyor bu kameramanın işini bitiriyor. Ben yine tabii kan efekti eklemiştim. Canlarım, şimdi bundan sonra ne olacağını söyledik mi? Söylemedik. Şimdi ne olacağını söylüyorum. Dur. Ne olacağını söylemedik. Videoyu bitirdik. Ben video arasında söyleyecektim ama detaylara takıla takıla ne olduğunu söylemedim. Bence iki bölümdür biz Titan'ları görmedik. Speakerman de yok. Kameraman da yok. Bunları göreceğiz diye düşünmekten ziyade onları zaten göreceğiz. O Allah'ın emri de onlarca ne göreceğiz biliyor musunuz? Şu gözlükleri çıkaralım. Artık gerçekleri görmenin zamanı. Ne göreceğiz? Yeni bir şey göreceğiz. Yeni bir şey. Ya TV ya bu woman'lardan bir şeyler görebiliriz. TV woman olabilir. Kameraman woman olabilir. Veya bu ikisini bizim Titan'larla göreceğiz. Ama ben woman'lardan birisini ikisini bekliyorum. Bak dünyada kimse bunu söylemedi. Çıkma ihtimali benim bir düşünceme göre var. Veya yeni bir şey göreceğiz. Şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir şey göreceğiz. Tamam mı canlar? Şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir şey. Ne göreceğiz? Çok merak ediyorum. Acaba ne görebiliriz? TV Woman, Speaker Woman ve Kameraman Woman. Üçü birden gelebilir mi? Ben aslında onları en son Defog Bomb'u öldürürken veya işte G-Man'i öldürürken veya işte Profesörü en büyük boss'u öldürürken çıkacağını düşünüyorum ama onun haricinde yeni bir şey gelebilir mi? Onu çok kestiremiyorum ama bu bölümde bence 63'te ciddi anlamda bizi şaşırtacak bir boss gelecek. Yani bizim kameramanlar tarafından ama bence bunlar büyük ihtimal. TV Man'i aslında bekliyorum ama TV Man şu an daha hala zamanı değil gibi geliyor bana. TV Man de çıkarsa efsane olur. TV Man değildir. TV Man çıkmaz ama bence Woman'lardan biri çıkacak. Sizin yorumlarınızı bekliyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.